Kim bilir hangi yüreği okşuyorsun? Hangi sevdada yanıyorsun şimdi? Bana ait dudaklar kimin teninde? Közler dökülür kırgın kalbime. Söz de geçmiyor asi dilime. Adını harmanlar her bir cümleye. Ben istemedim böyle deli sevmeyi. Tek yürek, sevda yükü çekmeyi. Kim bilir hangi karanlığın yıldızısın? Hangi kışı bitirdin, kimin baharısın? Aşkımı unutup ellere yar oldun. Seni özlemekten divane oldum. Ben kimdim? Kendimi unuttum. Baştan ayağa senle doluyum. Dön, her şeyi unutur sararım seni. Başka sevda avutmaz bizi. Öpe koklaya arıtırım kirini. Saklarım yüreğime, masumsun gibi. Yaşarım alev alev, hiç gitmemişsin gibi. Aşk affeder, bilir sensizliği. Kim bilir, hatırlıyor musun beni?